Kolektifi bilinç.
Yani doğal kaynakları nüfusla karşılaştırdığınız zaman bir orantısızlıktan bahsediyorsunuz.
Nüfus evet, nüfus dünyada artık kabul edilebilir bir rakamda değil. Nüfusun düşürülmesi gerekiyor.
Peki ülkelere göre bunu değerlendirecek olursak burada da bir adaletsizlik söz konusu herhalde, değil mi? Ya da perde arkasındakini bu çok da umurunda değil mi?
Yani biz aslında aynen.
Heh.
Yani Amerika, Türkiye vesaire onlar için çok fark etmiyor. Yani nüfus bir şekilde, ama ne var tabii gelişmekte olan ülkelerde nüfus artışı daha yüksek oranda. Yani işte Çin'de, Hindistan'da, Türkiye'de, Brezilya'da, Rusya'da, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, Endonezya'da, böyle ülkelere, Malezya'da böyle ülkelere baktığımız zaman oralarda tabii daha ayrı bir hedef olabilir. Ama hiçbir yere çok spesifik olarak bu bağlamda uygulama olduğunu düşünmüyorum. Ekonomide olabiliyor. Yani hani herkes kendi tahtına göre sema eder.
Hı. Evet.
Türkiye için döviz kuru ve faizle zarar yaratılabilir. Amerika'da şirket iflaslarıyla yaratılabilir. Başka bir yerde oranın ekonomi dinamiğine göre yaratılabilir. Oralarda farklı uygulamalar olabilir ama genel anlamda bakıldığında şimdi 7.8 milyarlık bir nüfus. Çok fazla. Artık kontrol edilemiyor. Bunun kontrol edilmesi gerekiyor. Böyle giderse işte 2030 yılında 8.1 milyardan bahsediliyor. 2046'da yaklaşık 9 milyardan bahsediliyor. 2055'te 10 milyardan bahsediliyor. Şu anda bu dünyanın bu nüfusu besleyebilecek kaynakları yok. O zaman düşünülen temelde şu: bu nüfusun azaltılması. Ama bunu şöyle bir komplo teorisiyle açıklamıyorum ben. Covid çıktı, insanlar öldürülecek ya da salgın hastalıkla insanlar öldürülecek, nüfus azalacak. Hayır, böyle bir şey yok.
Yani laboratuvar virüsü ve bu da insanlığı azaltma projesinde kullanıldığı teorisine karşısında olarak.
Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Heh.
Laboratuvar virüsü olabilir. Olabilir. Ama bu virüsün çıkması temelde insanların ölümüne sebebiyet vermekten ziyade sosyal düzeni değiştirecek ekonomik hasarlar yaratmak amacıyla ortaya çıktı. Yani ekonomide yaratacağınız hasarlar sosyal düzeni değiştirecek. Orta ve uzun vadede değişen sosyal düzen sonrasında nüfus aşağıya inecek.
Bu nasıl olacak hocam?
Nasıl olacak? İşte bununla ilgili kalıcı davranış değişiklikleri olacak. Toplumda kodlanmış olan, eskiden kodlanmış olan bir takım şeyler artık farklı, o kodlar çözülecek, yeni kodlar yüklenecek. Bu demografik yapıyla da alakalı olacak, aile yapısıyla da alakalı olacak.
Bu çalışma sisteminin, eğitim sisteminin değişmesi gibi mi en başta ilk akla gelen?
Hepsinin aile sisteminin belki Covid sayesinde herkes evlere tıkındı.
Evet.
Biliyorsunuz yani. Ve etrafımda şunu çok görüyorum. Diyorlar ki bana ya işte 15-20 seneden beri ben evliyim.
Yani son bir senede birbirimizi tanıdık falan diyorlar.
Eşimle tanıştık. Var ya öyle bir espri.
Tanıştık gibi bir şey söylüyorlar.
Eşimle tanıştık. Gayet iyi insanmış.
Ve ne olacak peki diyorum.
<laughs>
Yok yani hiç beklemediğim şeylerle karşılaştım diyen de var. Yani hadi sürpriz olanlar da var.
Sürpriz oldu bana. <laughs>
Artı bununla beraber yaratılan işsizlik, işsizliğin sonrasında ortaya çıkan sefalet. İşsizlik sonrasında ortaya çıkan sefalette ne olacak? Hani çok sık olarak görmüyor muyuz dışarıda? Ya abi bir işimiz olsa evlenebilseydik. İş yoksa evlenemeyeceksin. Evlenemezsen çocuk da yapamayacaksın. Ve bir takım uzun, orta ve uzun 7.8 milyarlık nüfusu nasıl azaltabilirsiniz?
Uzun vadede hayata geçmiş oluyor.
Yani baktığınız zaman geçmiş dönemlerde en büyük salgınlara baktığınızda ya da bilinen dünya katliamlarına baktığınızda ne var?
Hı hı.
İşte Kızılderili katliamları var.
Evet.
Ama tüm hani Güney Amerika'daki Kızılderili katliamları, sadece Amerika'dan bahsetmiyorum.
Hı.
Hani Aztek, Mayalar vesaire.
Soykırımları da dahil ederek konuşuyoruz şu anda.
Onlar toplamda deniyor 70 milyon.
Evet.
Evet, çok büyük bir rakam. Ya bu arada tabii yani insanların hayatlarıyla rakamları böyle yan yana getirmek çok sevimli bir durum değil ama hani bir hayat da çok önemli, 10 hayat da çok önemli. Ama mecburen istatistikler üzerinden konuşmamız gerektiğinde bu rakamları söylemek zorunda kalıyoruz. 70 milyon insan o zaman ölmüş, vefat etmiş. İspanyol gribi 1918-1920 işte 40 milyon diyenler var. O zamanki istatistiklere göre 50 milyon diyenler var. Peki şimdi ne yapacağız? 7.8 milyarda kimi nasıl böyle öldüreceksiniz, nüfusu azaltacaksınız? Böyle bir şey olmaz. Bunu ancak otokontrol sistemiyle uzun vadede davranış değişikliği yaratarak mevcut kodları farklı kod şekline çevirerek ve insanları kontrol ederek, onu belki Artuğ Hocam anlatır. Özellikle dijitalleşmeyle ve parayı da kontrol ederek bir şekilde davranış değişikliği, sefalet, farklı kodlar, kontrol, orta ve uzun vadede nüfusu aşağıya çekme durumu söz konusu olabilir.
Hı hı. Çok güzel giriş yaptınız hocam. Buradan mı devam etmek istersiniz yoksa ben bu sürecin sonrasında bir büyük buhranı işaret etti ya, böyle bir radikal bir dip seviye bekleniyor mu? Onu soracağım. Buyurunuz.
Şöyle, gerçekten çok güzel bir giriş yaptı hocam.
Gerçekten çok, evet.
Olayın zaten boyutu sosyoekonomik.
Hı hı.
Aynen.
Yani hem sosyal hem ekonomik.
Aynen.
Ekonomi deyince sosyolojiyi dışarıya bırakamazsınız. Davranışı, insan ögesini dışarı bırakamazsınız. Şimdi isterseniz hocamın dediklerinden ben pası alayım.
Tamam. Hay hay. Buyurun.
Sonra beraberce göğsümüzde yumuşatır, voleyi de çakarız kısmet olursa.
Buyurun.
Pas atarsanız çakarım.
Hı hı.
Aynen, yani beraberce.
Şahane olur.
Şimdi burada Hocamın dediği gibi böyle bir sosyal bir değişime doğru gidiliyor. Bunun belli bir adımları var, belli ayakları var, basamakları var. Bunları topluma bir anda, bir yıl içinde yaşatamazsınız. Bir sürece yaymanız lazım. Ben geçen programlarda buna yönelik bazı teorik altyapılar, yani belli döngülerle bunlar nasıl yapıldığı. Çünkü döngüler neden oluyor? Döngüler sosyal psikolojilerden kaynaklanıyor. Nasıl? Sosyal psikoloji dediğiniz şey bireylerin toplumu oluşturması. Yani birçok bireyin bir araya gelerek psikolojiden sosyolojiye gidiş. Birçok bireyin bir araya gelerek toplumsal bir değişime, toplumsal bir davranış yapısına yön vermesi. Zaten sosyopsikolojik borsaları da sosyopsikolojik açıdan incelersiniz. Ekonomileri de sosyopsikolojik açıdan incelersiniz. Yatırım araçlarını da, konjüktürleri de. Dolayısıyla döngüler de bu sosyopsikolojik eğrilmelerden kaynaklanır. İnsanların davranışlarının değişmesiyle mutlu olduklarında iyi harcamaları, mutsuz olduklarında az harcamaları. İşte ekonomiyi belirleyen şey de zaten bu tüketim, üretim. Arz, talep. Olaya basit bakmak babında bunu söylüyorum. Şimdi buradan pası alırsak ben dünyaca ünlü Roubini'nin bir lafıyla girizgah yapayım.
Buyurun.
Roubini içinde bulunduğumuz bu durum için şunu söylemiş. Büyük ve derin bir depresyon riski ile karşı karşıyayız ki öyle ki demiş. 90 yıl önceki yani 1929-1933 buhranına dahi aman okutabilecek bir buhrana gün be gün yaklaşıyoruz demiş. Bunu biz demedik bakın. Roubini söylemiş.
Beni söyleyeyim.
Hani bizim dediklerimize ehemmiyet vermeyenler Roubini'nin dediklerine inansınlar. Sonra farklı farklı kurumlara, Bank of America demiş ki dünya ve Amerika resesyondadır demiş. Yani uzatmamış. Meseleyi çok net, resesyondadır. Bu resesyon demiş ciddi bir çöküşün eşiğinde olduğumuzun işaretidir demiş. İşsizlik artacak. Hocam dediği gibi.
İflaslar artacak.
İflaslar artacak. Buna bağlı olarak refah düzeyi ciddi oranda düşecek. Bu işin toplumsal noktasına giriş yapacak. Toplumsal değişimlere giriş yapacak.
Aynen.
Ve güven
Evet.
zedelenecek, ortadan kalkma riskiyle karşı karşıya kalacak. Bunu Bank of America söylüyor.
Sonra yine farklı farklı isimlerin bu konuyu birebir ele aldıkları, hatta en şöyle enteresan Harvard Kennedy School'dan bir Profesör Carmen ifadesiyle kredi ve banka iflaslarıyla işin özü karşı karşıyayız diyor. Ben bundan çok kısa süre önce bir YouTube programında 2021 için iflaslar yılının başlangıcı diye bir program, bir yayın yapmıştım.
Hamza'da söylemiştiniz galiba bunu.
Evet.
Evet.
Ve üzülerek söylüyorum bunu. Yani daha Ocak ayına girdik. Daha bismillah. Gazeteler, internet, bangır bangır çok ciddi kurumların bankalara devrine dair çok ciddi Türkiye'de, dünyada da tabii devrine dair yazılar ifade etmeye başladılar. Şimdi bunu hiçbirimiz istemeyiz ama gelin isterseniz bu nasıl oluşuyor?
Evet.
Çok kısa, vatandaş bunu anlasın. Yani çok basit, 2021 iflaslar yılı oluyor. Neden iflaslar yılı oluyor? Hocamın dediği gibi pandemi bir aslına bakarsanız hızlandırma efekti gibi bir şey diyebiliriz. Pandemi geldi. Pandemi olmasa başka bir şey olacaktı. Ama işin sonu başka bir şeydi. Neydi? Pandemiyle bir reform hareketi. Ekonomik, toplumsal bir reform. Bunun içinde parasal sistem reformu da var. Ve en sonunda da tabiri caizse depresyonist, borçlarla boğuşan dünyanın kabuk değiştirmesi ve belki küllerinden tekrar yeniden bir düzenle 50 yıl daha devam edebilmesini sağlayacak bir yapı, bir çalkantı dönemi.
Yeniden dön.
Zaten bir önceki programda da size bahsettiğim McWriter'ın 1920-30'larda ortaya koyduğu bir model var. Bu modelde çok açık ve çok net 1929-33 süresini, 1900 hatta 20 ila 30'ları ele aldığınızda 18,5 yılda bir değişen döngülerle ekonomiyi incelediğinizde şu an 2020 ile başlayan çok net bir sürecin içerisindeyiz.
Evet.
O ne? Böyle bir yılda olacak bir olaydan bahsetmiyoruz. Panik dedi hocam.
Evet.
Şifre panik. Neden? İlk önce çok güzel bir Dikkat edin, 2015 ile başladı bu süreç. Borsalar hareketlendi, finansal piyasalar hareketlendi, herkes paraya para demedi, ekonomiler şişti, merkez bankaları bastı parayı, sürdü piyasaya. Bu kime yaradı? Vatandaşa yaramadı net. Niye? Vatandaşın cebine girmedi. Para dünyada kredi olarak basıldı, kredi olarak verildiği için. Para basmak, kredi yaratmak demek bugünkü kısmi rezerv bankacılık sisteminde.
Krediyle beraber de birilerini borçlandırmak demek.
İşte kim borçlanıyor hocam? Kredibilitesi olan. Kredibilitesi kimin var? Zenginin. Dolayısıyla zenginin de paraya ihtiyacı yok. Ne yapacak o parayı? Alacak borsaları, alacak emlak piyasalarını, alacak altını, şişirecek.
Altını.
Şimdi çok normal bunlar. Bu hareketleri gördük. Sonra panik, işte orada bir panik girdi. Bunun adı Covid'ti. Covid olmasa başka bir şey gelecekti. Bunun adı hedge fon patlaması, endeks fonu patlaması, hisse senedi patlaması, bir şey olacaktı. Bu girdi, Covid oldu adı. Küt, piyasalar indi. %40'a varan inişler yaşadık. Arkasından tekrar
Gelişmiş ülkelerde. Hani bizim gibi ülkelerde %40'lar belki çok anormal olarak algılanmıyor ama Almanya'da, Amerika'da bu düşüşler inanılmaz düşüşler.
algılanmıyor. Algılanmıyor, evet. Evet, yaşadık. Şimdi bununla alakalı ben diyagram A diye sizinle bir şey paylaşmıştım. Mümkünse eğer onu yansıtırsak 1929'la şu içinde bulunduğumuz dönemi yansıtan çok güzel bir charttır bu.
Diyagram A gelsin.
Şimdi tam bu aşamada karşımıza ne çıktı? Panik. Panikle birlikte ister istemez insanlar birçok şeyi sorguladılar.
Hı hı.
Sorguladıkları bu konu neydi? Var olmuş, nasıl gidecek, ne olacak, ekonomi nereye gidiyor? Eyvah!
Geldi hocam.
İşte panik. Bakın burada şunu görüyorsunuz.
Arkada da var.
1929 Büyük Depresyon.
Hı hı. Evet.
Oradaki ilk çöküş ve 2019 Martı ile 2020 Martı arasında devam eden çıkış aynı 1929-28 çıkışıyla birebirdi. 29 düşüşü birebir aynı oranda Mart 2020 düşüşüydü. İşte size benzerlik.
Hatta daha da fazla düşmüş.
Evet.
Şimdi daha hızlı düştü.
Daha hızlı,
Yani daha sert.
Sert.
sert, oransal olarak da sert olarak.
Ve biz bunu şöyle söylüyoruz. Parasal hacim 1929 ile bugün arasında ciddi oranda daha büyük olduğu için bugünkü vuruş daha büyük olacak.
Tabii.
Hmm.
Ve bu pandeminin reel ekonomiye etkileri daha başlamadı. Şimdi izin verin çok kısa oraya giriş yapayım.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi bu vuruşu yaşadık, gördük. 29'u hatırlıyoruz, paniği yaşadık. Panikten sonra ne gelecek?
Ne gelecek?
Çok net söyleyeyim size. Devletlerin hamleleriyle birlikte, merkez bankalarının zaten start verdiği hamleleriyle birlikte ciddi bir genişleme, 2009'u da 2008'i de kapsayan çok ciddi genişleme geliyor zaten.
2008
Bu genişlemeyle ne olacak? Haksız bir refah. Haksız bir refah, yine haksızdan kastım vatandaşa ulaşmayan bir refah. Bununla birlikte ikinci McRider'ın üçüncü, daha doğrusu panik sonrası üçüncü dönemi devreye girecek. Bu dönem şudur. Çok ciddi finansal piyasa şişmeleri. Yani vay bu da mı olacaktı ya? İşte bitti, panik de gitti, aşı geldi, o bu geldi, her şey bitti. İnsan psikolojisi demek ki sorun çözüldüğe alıştırılacak. Orada muazzam bir çıkış yaşanacak. En azından tarih bunu söylüyor, tekerrürden ibaretse. O arkasından da ciddi, büyük çöküş orada gelir. Bu bugün değil ama önümüzdeki 3-5 yılın meselesidir. İşte.
Şimdi merkez bankaları para bastığına göre bu süreç daha yakın olabilir mi? Yani öngörülenden daha yakın olabilir mi?
Hayır, ilk önce bir refahın, refah derken sanal refahın, vatandaşa direkt manada ulaşmayan ama görece olarak borsaları daha da yukarı çekecek olan, başka fiyatları daha da yukarı
altın ve gümüş yukarıya çekecek olan
çekecek olan bir şeyle karşılaşırız. Bu noktada da insanlar bir anda bu yaşadıkları paniği unuturlar. Zaten orada ne olacaksa orada olur. Herkes onu unutur. Cebindeki yastığın altındaki son kuruşu da çıkarır. Tamam ya iş bitti, her şey doğruya gidiyor. Yine ekonomiler güzele gidiyor der. Orada ipi çekerler.
bomba orada patlar.
Ondan sonra da bunun adı büyük buhrandır. Arkasından işte orada ne yapılacaksa yapılır. Orada bugünden hazırlanan finansal para, yeni para sistemi devreye sokulur.
Devreye
Bugünden hazırlanan dijital Merkez Bankası paraları ve ileride onunla ilgili programda daha detaylı konuşacağız. Dijital banka paraları belki devreye girer ve buna bağlı olarak da ciddi ve büyük borçlanmanın ortadan kaldırılmasına yönelik.
Ticari bankalardan bahsediyoruz.
Çünkü bütün bu hikayenin ana kökünde yatan sebep şudur. Büyük devlet borçlanmalarını ortadan kaldırıp sıfırlayabilmek veya azaltabilmek, silebilmeye yönelik yeni bir parasal reforma gidilir. Çünkü bu borçların altından kaldırılamıyor. İşte bu noktada ne olur? Bu noktada işsizlik artar. İşsizlik artınca tüketim azalır. Tüketim artınca üretim azalır. Çünkü tüketime yönelik bir üretime artık gerek kalmamıştır. Millet tüketim yapmıyordur.
Evet.
Üretemeyen şirketler, işsiz kalan insanlar, bireyler ve tüzel kişilikler borçlarını ödeyememeye başlar. İşte asıl risk ondan sonra başlar. O ne? Bankacılık krizleri. Ve bugün bunlar konuşuluyor, bankacılık krizleri. Neden? Borcunu ödeyemediği zaman şahıslar bankalara, bankalarda ister istemez ne yapacak? Nakit döngüsünde sıkıntıya düşecek. Ama işte orada acaba 2008'de olduğu gibi devletler bir daha kurtarabilecekler mi?
Kurtaramayabilirler mi?
Kurtaramayacaklar.
İstediğini kurtarabilir ya da.
Öyle mi?
Süper.
Lehman Brothers'ı kurtarmadı.
Çok güzel bir
İstese
Evet, kurtaramadı değil,
yaklaşım.
kurtarabilirdi.
kurtarmadı, doğru.
Kurtarmadı.
Hı hı.
İstese kurtarabilirdi.
Çok güzel bir yaklaşım.
Evet.
Kesinlikle işte orada bir seçicilik devreye girecek. Orada tarihin bugüne kadar görmediği bir seçicilik devreye girecek. Ve hani bir laf vardır, para parayı çeker, zengin daha zengin olur. İşte orada bu olacak. O noktada gerçekten sisteme ayak uyduran veya sistemde devam etmesini istenilen kurumlar devam ettirilecek. Şemsiye altına alınacak. 2008'de 200 küsür tane Amerikan bankası batmıştı. Kim bundan haberdar oldu? Küçük ve orta dereceli bankalar battı, büyükler onları devraldı. Bugün de buna benzer bir şey. İşte selektivite böyle olacak. Şirket banka birleşmeleriyle devletler büyükleri kurtarırken büyükler küçükleri devralacak. Daha da monopolleşecek dünya.
Sermaye, küresel sermayede bir el değişimi söz konusu olacak.
Varlık değişimidir.
Daha da varlık değişimi olacak ve daha iyi kontrol edilecek bir takım.
Aynen öyle. İşte.